Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün geri döndüm. Geri döndüm. Zaten diğer kanalımda videolar atıyordum. Ama yani bunda da şimdi yapacağız arkadaşlar. Yani inşallah güzel bir video olur. Yani geri döndüm. Bir maç atacağız sadece arkadaşlar. Onu da Kodla Kaya Savaşı'nda atalım. Evet. Size biraz sohbet edeceğiz ben oynarken. Arkadaşlar gitmemin sebebi ee, ben başka bir cihazdan çekiyordum. Yani aynı cihazdan hesaba bağlanıp çekmemiştim. Ee, ondan şimdi cihaz geri döndüğü için yaptım. Ya. Yani cihaz geri döndüğü için yaptım. Ahmet Yusuf Ankara zaten benim ana kanalım. Ona video atıyorum arkadaşlar. Yani artık ona video geliyor. Artık ona video atacağım arkadaşlar. E, söyleyeyim yani. Şimdiden. Ee, ona video atacağım. Buna da yani ben bilmiyorum. Ara sıra video gelebilir. Emin değilim. Evet yani bu üçüncü zaten yedek bir kanalım arkadaşlar. Çok da video atmaya gerek yok. Abi nasıl ya? Abi alamadım onu. Neyse duyurum bu kadardı arkadaşlar yani. Uzun bir video olmadı. Zaten de olmayacak. Sonra sonra ben video çekerim arkadaşlar. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Dur. Havalı gözükelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Orada ay size gizemleri mi yapsam? Bu arada bakın buralar çok kötü olmuş ya böyle. Neyse görüşürüz.